Merhaba arkadaşlar, Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Erdem Celal Gören, yanımda Argıtan var.
Benim adım Argıtan.
<laughs> Ve Broze Oni'ye kaldığımız yerden <laughs> pardon.
<laughs> Fuck you. Bir dakika. Gene yapıyoruz.
Ve Broze Oni'ye
Kaldığımız yerden.
devam ediyoruz.
Yeah.
Hangisinde kalmıştık?
<laughs>
41 dakika. Bu.
En sonuncusu hangisi?
Bu işte 41 dakika.
Aynen.
Şu kapıya gireceğiz galiba.
Şifreyi
Hatırlıyorum. Böyleydi galiba.
4-6 değil miydi?
Ne?
4-6. 4 de o.
Aa, açıldı. Ama girmeli miyiz?
Na na na.
Diğerlerine giremiyoruz galiba.
Biz dolaştık diye hatırlıyorum burayı.
We should check the rooms. Oo!
Evet.
<laughs> Best cümle.
Abi Batu yaptı ya. Batu. Aa, Batu değil Metto. Ama neden Batu önde?
Bilmiyorum.
Aa, Magic. Magic kıyafeti var.
Evet.
Casey çok yoruldu.
Magic değil lan, Magic.
Mage dedim abi zaten ben.
Ha.
Dinlemek ister misin? Evet.
<laughs> O Lucy değil lan.
<laughs> Bana ne? Tamam o zaman biraz dinlenelim.
Ben de diğer odaları kontrol edeyim. Garip bir şey bulursanız haber verin. Telsizle falan.
Mesela
Ne mesela?
hiç. <laughs>
Söyle. <laughs>
Ben titreşim yayan bir şey.
Söyle lan.
<laughs> Söylemeyeceğim.
İyi.
Utanıyorum. <laughs>
Hacı şimdi herkesle bir konuşmamı kaydetmek istiyorum. Hangisine kaydetmeli?
En eskisine. En alttakine yani.
Mantıklı.
Dikkatli ol. <laughs> Kitapları kontrol ediyorum gördüğün gibi.
<laughs> Lucy de dikkatli ol. Kitapları kontrol. <laughs> Adama bak ya.
Nefesim tutmadı. <laughs> Konuşmak istemiyorum.
Niye? Ben ne yaptım lan?
Çünkü sen... Abi mece, mace, mace. Bu kadın niye garip böyle? <laughs> Bu senin kanka.
Çizgi romanlar harika gözüküyor. Evet, Batu yine çok karizmatik.
Zaten burada 6 karakter var. 5'i benim. <laughs>
Lachlan'a karşı hislerim var açıkçası. Bir gün ona söyleyeceğim.
Abi, abi.
Şu çocuğu.
Keşke bunu Yağmur okusaydı.
Keşke. Abi Yağmur'u niye çağırmadık?
<laughs> Diğer bölüm.
Neyse.
Ama onu Skype...
Yağmur'u tanımayanlar dışı bak şu kanalından Yağmur. Hani tanıyoruz.
Abone olmayı. <laughs> Ama önce Pocket iste abone.
Efendim?
Kilitli.
Kilitli.
İşte şükür ya, kilitli demeyi Türkçe'de öğrendi.
Sonunda. Abi jumpscare yemem inşallah.
Ya inşallah yersin.
Şu an ekrana yumuldum çünkü. Aa.
Ama bak Batu'nun dediğini hatırlıyorsun değil mi?
Neyi?
Aynaya bak. Yani bu demek biliyorsun değil mi?
Ayna ileriki bölümde diyebiliyorum ben.
Ne demek biliyorsun değil mi bu?
Evet.
Aynaya bakma.
Evet.
Evet. Ama gene de bakacağız değil mi?
Evet. Bilmiyorum. Emin değilim.
Abi burada şey yok.
Aa, hayır, save değil. Aa, şu kağıdı bakamıyoruz değil mi? Evet, bakamıyoruz.
Anahtarı kullanamıyoruz mu?
Anahtarı kendisi otomatik kullanıyor kapıya gelince de.
O tarafta da bir şey yok.
Şu delikler ne anlama geliyor acaba? Deliklere bakarken bir anda Avani çıkarsa ne komik olurdu be.
Bence bu Aniler yaptı. Nasıl yaptığını anlatmayacağım ama.
Niye? Sen pislik misin? Abi hiçbir yere gidemiyoruz.
Yan tarafta da oda var kanka.
Allah Allah. Biz de mi bir şeye bakacağız acaba?
Orada bir şey var abi.
<laughs>
Aa, işte bu. Derslerimi hep böyle çalışırım. Kitapları kontrol ediyorum gördüğün gibi.
Evet, aferin. Lucy de yerdeki kitaba bakıyor. Kızım kaldırsana, neyse.
Abi Lucy'ye konuşsana, Lucy'ye konuşsana, bir şeye bakacağım. Oo!
<laughs> Yürü git. Ne yapmam lazım ya?
Abi yan oda var ya, yan odayı denemedim mi?
Girememiştim ama tekrar denerim senin için.
Allah aşkına.
O!
Ne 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 ne? Vere ho vere ho vere.
Oo, en sevdiğim piyanonun üzerine çıkmak.
Evet, biz böyle çalarız sürtük.
<laughs> Ayaklarımızla.
Kitapları kontrol et filan. Abi kesin. Yan taraf var kanka, yan koridor.
Evet fark ettim, bir şeylerle etkileşime geçebiliyor muyum diye bakıyorum.
Neyse.
Çıkışa benziyor ama kapalı.
Sı.
Şu delikten havanı çıkarsa komik olurdu.
İyilik olsun diye söyledim. Bu arada kanka kesin şunun arkasında bir şeyler yazıyor. Çünkü maviyle boyanmış.
Garip.
Kesin abi geri döneceğiz ve orada birilerinin çoktan popolarını göreceğiz.
Garip. Garip.
Hı, garip.
Muhtemelen senin dediğin gibi olacak. Geri döneceğiz ve işte.
Şey bir çığlık mı attı?
Hayır. Atmadı ama ben de tahmin ediyorum ya.
Ha.
What?
Konuş bakayım. Çıkışa buldum filan. Ya fuck you, konuşmak istemiyorum. Senin ergen triplerini mi çekeceğim? Erkek kılıklı kadın.
Cidden. Batu benle konuş. Ya öf.
Ya var ya tam kendini gerçek hayatta gibi yapmış. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Batu'yu seviyoruz.
I can't go back.
Aa mesaj geldi. Yan tarafa gidemiyoruz mu? Yukarı çık kanka.
Çıkmıştık. Al.
Gene çık o zaman, bana ne?
Peki.
Ha. Aman tanrım, tam bir alfa erkeğim. Hani tam bir alfa erkek. <laughs> Bak dediğimi yaparsan işte böyle olur. Ölür.
Çığlık attım. Ananı arkama.
Sanırım az önce altıma yaptım.
This is my pee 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 pee.
This is my pipi. Abi.
This is my... Kapıya bak.
Uf, titredim oğlum ya.
Oğlum şuna bak, kapıya bak, kapıya.
Ben açılmıyor işte.
Hayır abi, belki bazen hani bir şey tıklaman gerekiyor, öyle geliyorlar ya.
Çık.
Ne?
Çık, kapıyı kapat. Videodayım. Ahmet geldi.
Tamam, keseriz burayı. Yine aynı yere gel. Gel kanka, direkt oradan başlarız ya, oradan kesersin.
Öyle yapacağım.
Hadi buraya aksiyon müziği verelim.
Nasıl bir aksiyon müziği?
Fuck you!
Aa!
Save atmadı değil mi?
Hayır.
Allah belanı vermesin.
Amin. Aa, illa ki bakmam mı gerekiyor?
Vallahi evet, videodaki gibi hızlandırasım geldi biliyor musun? <laughs> İleri tuşuna bas.
<laughs> Keşke.
<laughs> Vero vero. Garip.
Garip.
Hepsini okuyorum, ben de okumak istiyorum ya. Bir tane karakter yetmiyor bana.
<laughs> Abartma. Burada kaydediyoruz.
Evet şükür. Akıl etti.
Sonunda. Aon yürü git. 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 Aa, o kapı niye açılmadı?
Kendilerini kilitlemişler ki biz ölelim orospular. Gerçek ama çünkü 5'te 3'ü kız.
Oğlum yalnız ben de tik oldu, arkamı kontrol edip duruyorum la.
Kanepeye otursana. <laughs>
Abi ke
Kanka şey yap.
ha. Ha ha.
Şey. Yok abi ben buldum, koridora gideceksin. Başka çözüm yok çünkü.
<laughs>
Ya dodge'layıp geri döneceksin merdivenlere ya da koridora gideceksin.
Şuradan sağ çıkabilir miyim acaba? Çıkamıyormuşum. La. <laughs>
I can't go back. <laughs> Abi biraz gene merdivene gideceğiz o zaman.
Abi ne yapacağız acaba ya?
Dodge'layıp merdivene gideceksin gene. Aynı merdivene. Dodge'la adamı.
Sokarım lan böyle oyunu. Oo! Ya ama yok artık.
Abi haklı çıkmayı çok seviyorum. Bu arada bir şey var.
Heh.
Bak parlıyor.
Evet fark ettim. Haklı çıkmaktan yani nasıl bir his artık?
Böyle çok piçe bir his. Hani böyle arkadaşlarına bakıyorsun böyle onlar altın bir anahtar buldu filan. Böyle sen haksızlığın gibi bakıyorlar sana. Ah geri zekalı böyle mi düşünüyor diyorsun, sonra yapıyorsun.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor.
Altın bir anahtarı nerede kullanabilirim acaba?
Bir insan yani altın bir anahtar yapar ki.
Oğlum ben neden bu odaya giremedim az önce?
Ben...
Lan kapıyı niye kilitlediniz?
Ama sik.
<laughs>
<laughs> Lucy'ye bir şey de yapacak. Oo!
Oğlum cidden kapı kilitliydi lan. Böyle kapı kol taramalı tüfek gibi ses geldi cidden. Yani.
Yan tarafa. Abi bak şey vardı, kapı vardı.
What the fuck?
Ama sokar hayvan gibi.
Şimdiden bir sesinde bir şey olacak diyor ama. Hayırlısı.
Abi cidden ben şu an çok rahatsız oldum lan. Arkamda bir şey varmış gibi hissediyorum. Koltuğa oturacağım.
Ya korku filmi oynuyorsun. What?
Korku filmi.
<laughs> Benim Türkçe kaymış ya.
<laughs> Helal be.
We are playing a horror game you fucking child.
Bana mı demek istedin?
Yo.
Eyvallah. Aa. Konuş.
Ay.
Konuş be.
Benim adım Argıtan, soyadım Selçuk, Yo Rap 2015, yarısı.
Bir daha konuş.
Ama <laughs>
Biraz daha konuş.
Hazır mısınız çocuklar? Hazırız.
Oğlum kulaklık bozuldu. Sağ taraftan geliyor ses. Biraz daha konuş.
Benim adım Argıtan. Asiktir, biz bunları kaydediyordum.
Heh tamam. Artık devam edebiliriz.
Anladım. Konuşamıyorum bunlarla.
<laughs> Bir Pink Angels ya bunlar. Konuş anasını satayım. Kanka orası değil, yan taraf. Anahtar kullan.
Kullanamıyorum.
Şey yap, aşağı veya sol. Yeah yo.
What the fuck?
Na na na.
Kedi.
Aman tanrım, bu Hideyoshi, Hiroshi, Takashi ismi neydi? Beyaz saç kendini intihar edenin ismi neydi?
Biraz Hiroshi.
Hiroshi miydi? Aa, Hiroshi'nin kedisi.
Allah Allah. Oo, masanın üzerine çıktım.
Zehir iç. Adam şey abi ya, tam. Neydi onun adı? Parkurcu.
Biraz daha konuş.
Ama Erdem.
Tamam. Nokta nokta nokta.
Aman tanrım, Pokemon Red.
Nokta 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 nokta.
Hala Pokemon Red. Hala Red. Bir kez daha yapsana.
Sokarım ama lan.
Heart Gold'daki Red.
Abi niye konuşmuyoruz?
<laughs> Ölen biriyle ne konuşuyorsun? Nasıl öldün anlatsana biraz.
Oğlum bu kim falan diye sorar en azından kendi başına.
Ulan ceset görsen sen ne yaparsın?
Acaba bu kim diye düşünürüm. Bu oda diğerlerinden farklı.
<laughs> Düşünür. Bu sıçtığının resmidir.
Ya.
<laughs> Ne yap?
Abi ayna.
İşte bu spoiler.
Hayır. İstemiyorum.
Batu spoiler veriyorsun ya. Kilit bilgi verme abi. Şimdi orada olacağını biliyoruz, götümüz yemiş.
<laughs> Hakikaten ha, bakmak istemiyorum artık. Yalnız koltuğun arkası boş.
Bak kanka.
Koltuğun arkasına bakmak zorundayım şimdi.
Ya Erdem. <laughs> Hadi.
Abi aynaya hayatta bakmam.
Abi bakmazsan vallahi bak konuşurum.
Abi dövsen bakmam.
Beni seviyorsan.
Aksaray'a gel döv yine bakmam.
<laughs> Seni bağlarım, o aynaya bakarım. <laughs> Aynaya bak.
İstemiyorum.
Hadi abi hadi bak. Bu oyunun eğlencesi kalmaz.
Elimi kapatırım ama ekranı.
Oğlum ya şey kaçman gerekirse?
Hadi bak ya şuna.
Abi cidden istemiyorum ya.
Erdem, Erdem! Erdem! Oyun bozan sen mi?
<laughs> Sen bak lan.
<laughs> Nasıl?
Ekranı kapatacağım, sen bakacaksın.
Tamam söz.
Tamam mı?
Tamam. İyi bir aynaymış. Bekle bir saniye. Abi. Bundan korkarsan ağır gerizekalısın.
Ne çıktı?
Resim. Bak.
Ya sokarlar, bakmıyorum.
Abi bak ya.
Ya çığlık sesi geldi lan.
Aa! Ya çığlık sesi tabii gelecek. Sen çığlık sesi gelmeden korkunçlu karı gördün mü hiç?
Korku çıkar mıydı?
Ya bırak. O odaya bir kez girmen lazım orada.
Hayır <laughs>
Girdin mi? Şimdi bu oda bir diğerlerinden farklı falan demesi lazımdır belki.
Dedi zaten. Oradan itibaren aldım da.
Sen save attın tamam.
Abi bu oyunu oynayasım tamamıyla gitti şu anda.
Ya hadi Erdem.
Allah kahretmesin. Çizgi romanına tüküreyim bak.
Çizgi roman. Ya Batu çizgi romanla Hulk girsin ya. Lanet olsun ya.
Daha ne yapmamı istiyorsun ki?
Yan tarafa gir.
Ha?
Yan taraf sana gir. Diğer yan taraf tamam.
Oha!
Oha. Oha, Lucy burada olabilir.
Abi yapma. Lütfen.
<laughs> Abi sol yapsana direkt. O Lucy burada olabilir. Ya yukarı çık. Bakalım oluyor mu?
İstemiyorum öyle bir şey. Hayır, bir şey demiyor.
Ya na na na.
Niye tek başıma dolaşıyorum? Niye biri benimle gelmiyor ya?
O ne oğlum? Suç ortağı arıyorum. <laughs>
Abi bir malikaneye gidiyorsun. Neden dağılasın ki?
Çünkü böyle daha kolay bulursunuz ve bir tane gerizekalının ölme ihtimali çoğalır.
Şu an her yerim titriyor.
Ya oyun 2D. 2B.
E?
Hadi. İki boyutlu çünkü.
E?
Korkunç değil.
<laughs> Yok öyle bir dünya.
Yo var bak bizim dünyamız. Earth deniyor İngilizce'de.
Yapacağın espriye tüküreyim.
Toprak da demektir.
Aynaya bakan...
Ya abi diğer tarafa gideceğiz, diğer taraf.
Farkındayım. Ben de gitmemek için zamanı geçirmeye çalışıyorum. Videoyu bitireceğim birazdan.
İzleyenler küfür edecek. Diğer bölümü de bir çekeceğiz ki sen de biliyorsun.
Belki sen çekeceksin. Aa, kapıyı açtım.
Hele şükür. Hele şükür. Anneni seveyim.
Abi.
<laughs>
Abi. Hareket edemiyorum.
Abi cidden korktum bu sefer. İlk kez korktum. Çok ani geldi.
Nerede? Geri mi döneyim? Hareket edersem öldürecek çünkü.
Hareket edemiyorum. Öne doğru geleyim mi? Ne ne ne. <laughs> Abi ben fuck. Ben belki daha farklı gelir diye bekliyordum.
Ödüm içine etti.
Dümdüz koş kanka.
Direkt öldürüyor.
Direkt geri kaç o zaman.
Öyle bir şey var mı acaba?
Her şeyi deneyene kadar asla pes etme Erdem.
Korktum oğlum ya. Oh!
Dat. Kanka senin ölünü kaldırmaya geldiler galiba.
Titriyorum.
Kırışık.
Abi yukarı çıkmak bir şey değiştirmeyecek bence.
Hayır abi orası değil belli ki. Kaçamıyorsun.
<laughs> Ama ben başka bir yere gitmek istemiyorum.
Merdiven falan var. Kardeş.
Hı.
Kardeş.
Hı.
Ramiz dayıya bağıratma beni. Bağıratma.
Abi hiçbir yere gitmek istemiyorum abi.
Merdivenlerden çık.
Oraya gitmemeliyiz.
Oraya. Neden?
Bence de.
What the fuck? O iki tane kapı. Göze benziyorlar. Ya gene mi burası? Ben bıktım buradan bir şey almaktan ya. Batu başka yerler kodla.
Kolay değil.
Bana ne? <laughs> Ben iliştirmenim abi. Beni ilgilendirmez. Sifonu falan çekseydim belki işe yarardı.
Abi cidden burada bir olay var.
Tabii.
Ve ben çözemedim. Diğerlerini getirsem iyi olacak. Bence de. Ama mantığını çözemedim.
Na na na. Geri geri gidemiyorsak dümdüz koşacağız. Koşulmuyor.
<clears throat> Bir daha deneyeceğim.
Bence Batuhan bunları bilerek yapıyor.
Bence de.
Ehe bana sorsunlar.
Aa gidebiliyorum.
Kaç! Takashi geliyor arkadan.
Takeshi yürü git. Takeshi fuck you.
Takashi.
Ha. Oh be.
Takashi kimle dolaşıyor? Ay, iğrenç.
<laughs>
<laughs> Na na na.
Aa, lan.
Ama fuck you ya.
Ya her seferinde titriyorum. Yok böyle bir şey ya.
Adam sırf zor olsun diye yapmış ha, farkında mısın?
Ne olsun diye?
Zor.
Abi bilerek yapıyor.
Biz bunları unutmayız. Ben unuturum. Sevat kanka eğer dodge'layabilirsen. Takashi. Dodge'ladın. Sevat bir tane. Koş koş koş. Abi çok korkunç ya bu.
Abi bayağı.
Diğerleri gene birazcık insana benziyor.
Ya yürü git. Lan!
Orada ama fuck you. Bunlar korkunç değil o kadar.
Ha değil. Ya Brozoni, Brozoni, Brozoni fuck you.
Ama
Daha kim olduğunu bile göremedim adamın lan. Rahat bırak. Oğlum.
orospu ya sana.
Ya hala kovalıyor şerefsiz ya.
Ya nereye gidiyoruz? Hiroshi'ye mi gidiyoruz? Hiroshi'nin evine mi gidiyoruz? Amacımız ne? Bir kasaba bulana kadar ne oluyor?
Koştuk mu?
Ben ve Broze Oni. Son.
<laughs> Bir kasaba bulduk, oturduk, çorba içtik, sorununu falan öğrendim. Yalnızmış. <laughs>
<laughs> Kan davası.
Abi. Şeytanlar bizim peşimizi bırakmıştı. Kesin'in evine kalmak için gittik. Çok üzgünüm arkadaşlarım Hiroshi, Takeshi, Takuro, Mika, Katie, Laçin, Moniki ve Batu. En Batu, o en Batu. Hani
Bir dakika, biz kesini yer aldık.
hiçbir fikrim yok abi.
What? Lucy de mi öldü?
Oğlum çok cidden garip olaylar lan.
Lucy de mi öldü?
Bilmiyorum ki. Artık onlar yok. Artık yok. Jumpscare yemeyeceğim yine. Ah oh be.
Batuhan, umarım bu belli bir sondur, yoksa fuck you çünkü normal.
Abi çok garip bitti, fark ettin mi? Sadece biz gidiyorduk.
Ah, beğenmedim bunu.
Ben de beğenmedim.
Normal son.
Normal son. İyi son değil, normal.
Normal son ne ya? Karışık çorba.
Bitti.
Orta son kanka. Neyse durdur bari, diğer sonları arayalım hadi.
Sonraki bölümde.
Görüşürüz. Öf, çok kötü bitti be.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Aynen. Hoşça kalın.
Ben çıktım.
Ne?
Ben çıktım. <laughs>
Ben çıkmadım yani.
Ben çıktım.
Öyle olsun.